Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Sorularınız da varsa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda sağlık raporu ile ilgili konuşacağız. Gönderme süreci ile ilgili konuşacağız. Bu konuda, bu konularla ilgili bazı bilgi kirlilikleri var. Bunlara net bir şekilde cevapları verelim arkadaşlar. Birçok kardeşimiz bu soruları durmadan soruyor. O yüzden bu konuyla ilgili bir video çekmek istedim arkadaşlar. Bu sorulardan bazıları bunlar arkadaşlar. E, sağlık raporumu aldım, ne yapmalıyım? Sağlık raporum olumsuz çıktı, ne yapmalıyım? Sağlık raporu E-Devlet'te e, düşüyor mu? Sağlık raporunu kendim göndermeli mi? Arkadaşlar bu sorulardan bazıları, tabii ki birçok soru var. E, ben bazılarını buraya yazdım arkadaşlar. Siz e, sizin aklınıza takılan e, sorular varsa veyahut da e, farklı konularda sorular varsa onları da yorumlar kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Onlara da cevap verelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz sağlık raporumu aldım, ne yapmalım? Arkadaşlar sağlık raporunuz git, e, hastaneye gittiniz tabii ki, öncelikle heyete e, girmek için on iki tane e, doktora tek tek görünüyorsunuz. on iki doktora tek tek göründükten sonra e, sağlık raporunuzu heyete e, teslim ediyorsunuz arkadaşlar. E, veriyorsunuz, heyete giriyor, size e, bir gün veriyorlar atıyorum. Haftada bir gün heyet oluyor veyahut da bazı hastanelerde iki gün heyet oluyor. Perşembe günü atıyorum, haftaya perşembe günü gelin diyorlar, heyet var diyorlar. Perşembe günü gidiyorsunuz, orada isminiz okunuyor, gidiyorsunuz. Sağlık raporunuz olumlu mu olumsuz mu size e, söyleniyor. Orada raporunuz veriliyor zaten, onu götürüp tekrar e, teslim ediyorsunuz orada hastanede arkadaşlar. E, teslim ettikten sonra size tekrar gün veriyorlar arkadaşlar. Atıyorum haftaya bir gün veyahut da genelde on beş gün sonra diyorlar. on beş gün sonra e, gelin diyorlar size, işte e, raporun e, şeyini veriyorlar. Kopyasını veriyorlar. Kopyası dedim arkadaşlar, ıslak imzalı olanı veriyorlar size arkadaşlar. E, diğer e, rapor mesela e, elektronik ortamda olan, e, dijital ortamda olan E-Devlet'te e, çıkan bazı raporlar var arkadaşlar. Bunu her hastanede çıkmıyor. Her hastanede E-Devlet'e düşmüyor arkadaşlar. E, bu hastanede e, ra, hastane kendi raporu gönderiyor zaten. E, size de bir tane e, ıslak imzalısını vermek için size belirli bir gün veriyorlar. Bu gün, bu tarihte gelin diyorlar. E, size raporu vereceğiz diyorlar. O verdikleri ta-, raporu göndermenize gerek yok normalde arkadaşlar. Hastane gönderiyor. E, yani tüm hastaneler bunu gönderiyor. Göndermek zorunda arkadaşlar. Sizin, sizin göndermeniz zorunlu değil. Ha, İlla ki göndermek istiyorum, İçim rahat etmez, şüpheye düşerim, e, tedirgin olurum diyorsanız arkadaşlar, kendiniz de e, aslını değil de size verdikleri ıslak imzalısını değil, iki tane renkli fotokopisini çekip e, Ankara'ya gönderebilirsiniz arkadaşlar P T T aracılığıyla. E, bu konuda bu şekilde arkadaşlar. E, E-Devlet'e düşüyor mu demişiz burada arkadaşlar. E-Devlet'te e, her hastanede düşmüyor arkadaşlar. Az önce de bahsettik. Her hastanede bu uygulama tam olarak e, e, daha işleme geçmediği için, tam olarak bunu daha e, yapamadıkları için arkadaşlar sisteme düşmüyor. Her e, hastanenin e, öyle bir sistemi yok arkadaşlar. Yani düşüremiyorlar elektronik ortama, e, düşürmüyorlar arkadaşlar. Buna da vurgu yapalım. Birçok kardeşimiz e, raporu aldım gönderdim diyorlar. E, diğer E-Devlet'te çıkacak raporu bekliyorum, onu alacağım. İşte bende dursun veyahut da bazı arkadaşlarımız o çıksın onu göndereceğim gibisinden e, şeyler söylüyorlar. Bunlara takılmayın arkadaşlar. E-Devlet'e her hastanede düşmüyor. Onu beklemeyin. Siz normal elden aldığınızı göndermek istiyorsanız illaki fotokopisini çekin, gönderin. Göndermek istemiyorsanız zaten hastaneler gönderiyor. Hastanede de sorabilirsiniz. Size rapor veren e, orada memurlara sorabilirsiniz. Size raporun e, ıslak imzalısını verdikleri zaman sorabilirsiniz. Siz gönderiyor musunuz? Zaten sizin sormanıza dahi gerek yok. Genelde söylüyorlar zaten. E, size raporunuz bu size duracak. Biz e, zaten gönderiyoruz Ankara, Ankara'ya diye söylüyorlar arkadaşlar. Sistem üzerinden gönderiyoruz diye söylüyorlar arkadaşlar. Bu konuda bu şekilde e, raporu olumsuz çıkan arkadaşlar. Arkadaşlar bu konuda bayağı önemli. Bu konuda da yanılgıya düşen e, kardeşlerimiz var. E, bazı kardeşlerimiz e, sağlık raporunu alıyor. Heyete e, gün veriliyor tabii ki. Sağlık raporları inceleniyor. Heyet günü gidiyorlar. Raporları olumsuz çıkıyor arkadaşlar. Bu olumsuz çıkan kardeşlerimiz aynı gün içerisinde veyahut da hemen sonraki gün arkadaşlar, bunu geciktirmemeniz gerekiyor. E, alıp İl Sağlık Müdürlüğü'ne gidiyorsunuz arkadaşlar. Orada itirazınızı yapıyorsunuz. Size hemen iki tane hastane belirleniyor arkadaşlar. E, iki tane hastane belirleniyor. Siz ilk hastaneden olumsuz aldığınız zaman bir sıfır yenik duruma düşüyorsunuz bir nevi arkadaşlar. Yani bunda haklı olmanız e, için iki hastaneden de olumlu almanız gerekiyor. Bir hastaneye daha tekrar gidip görünüyorsunuz. İl Sağlık Müdürlüğü'nün belirlediği hastaneler tabii ki bunlar. Bir hastaneye daha gidip görünüyorsunuz arkadaşlar. E, orada olumlu aldıysanız üçüncü hastaneye gidiyorsunuz. En son üçüncü hastane hakem hastane oluyor arkadaşlar. Orada da olumlu alırsanız bu üç sağlık raporunu olumlu, olumsuz ve e, hakem hastanenin e, verdiği raporları hepsini beraber Ankara'ya gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bunları tek tek göndermeye çalışmayın veyahut da ayrı ayrı sadece bir tanesini olumluyu göndermeye çalışmayın. Çünkü sıkıntı yaşarsanız e, eğitime çağrılmazsınız. Yani bu, bu şekilde üç sağlık raporunun da gönderilmesi gerekiyor arkadaşlar. Buna da vurgu yapalım arkadaşlar. Ee, bu sorulara cevap verdik arkadaşlar. Ee, yani şu anda benim bahsedeceklerim bunlar. Sizin de aklınıza takılan sorular varsa e, dediğim gibi bu konuda aynı şekilde e, tüm soruları yazmadım. Çünkü bayağı bir soru var. Bu e, genel olarak e, çok vurgu yapılan sorular bunlar arkadaşlar. Bunlara cevap verdik. E, sorularınız varsa sorun, ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.